Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın AB AC eşit olduğu için ikizkenar bir üçgendir. O zaman burası da alfa kadar olacak. İç açılarını toplayalım. 2 alfa artı 40 derece. Üçgen olduğu için 180 derece eşittir. 40'ı diğer tarafa attım. 2 alfa eşittir 140 derece oldu. Her tarafı 2'ye böldüm. Alfa buradan 140 bölü 2'den dolayı 70 derece olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. AB AC eşit olduğu için ikizkenar bir üçgendir. Burası 65 derece ise şuradaki açımız da o zaman 65 derece olacak. Gelip iç açılarını toplayalım. X artı 65 65 daha 130 derece yapar. İç açıları ölçüleri toplamı 180 dereceydi. 130 dereceyi eşitliğin diğer tarafına atarsam x 180 eksi 130'dan dolayı 50 derece olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği olacak. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. AB BC eşit olduğu için ikizkenar bir üçgendir. 70 derece ise o zaman burası da 70 derece olur. Üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı 180'dir. O zaman x artı 70 70 daha kaç yaptı? 140 derece eşittir 180 derece dedik. 140 derece eşitliğin diğer tarafına attım. X buradan 180 eksi 140'tan dolayı 40 derece olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın burada ikizkenar bir üçgen var. Şuradaki açılarımız aynı. Bu açıları nasıl bulacağım? 50 derece burada var. 180'den 50'yi çıkardık. 130. 130'u da 2'ye böldüm. O zaman burası 65 derece. Diğer tarafta 65 derece ama onunla bir işim yok. ABC üçgenine baktım şimdi. İç açıları ölçüleri toplamı 180'dir. 50 artı 30'dan 80 burada var. 65 burada var. 80, 65 daha 145. O zaman x artı 145 derece eşittir 180 derece dedik. 145'i diğer tarafa atarsam x'imizi buradan 35 derece olarak buluruz. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın burada AB ile AD birbirine eşit ikizkenar üçgendir. Demek ki bu açılar aynı olmalı. 180'den 40'ı çıkardım 140. 140'ı da 2'ye böldüm. Demek ki burası 70 derece. Burası da yine 70 derece olacaktır. Daha sonra ABC üçgenine bakın. ABC üçgeninde iç açıları ölçüleri toplamı 180'dir. Gelip toplayalım. 40 derece burada, 70 derece burada, 110.
45 de burada 155. Bir de x var. O zaman x artı 155 derece eşittir 180 derece diyebilirsiniz. 155 derece eşitliğin diğer tarafına atarsam x değeri buradan karşıma 25 derece olarak gelir. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. ABC ve ABD üçgen noktaları doğrusal. AC BC'ye eşitmiş. Bakın AC bölümü burada, AC ile BC birbirlerine eşit. Buna göre x kaç derecedir diye soruyor. BDC. Arkadaşlar bunu alfa olarak da değiştirebilirsiniz aslında. Çünkü alfa demiş burada bakın. Şimdi ikizkenar üçgeni gördüm. O zaman buradaki açı 80 derece ise burası da arkadaşlar tamamı 80 derecedir. Hatta buraya da o zaman kaç derece kalır? 60 derece kalır derim. Bir üçgende iki iç açının ölçüsü toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit. O zaman alfa 60 artı 80'den dolayı 140 derece olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Eşitliklerimiz var. Bakın AD DC'ye eşit. O zaman 25 derece ise burası da 25 derecedir. Bir üçgende iki iç açının ölçüleri toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. O zaman burası 25 25 daha 50 derece yaptı. AB ile AD birbirine eşit olduğu için o zaman burası da 50 derece yapar. Alfayı bulmak artık çok kolay. Alfa artı 50 artı 50 180. Yani 50 50 daha 100 yaptı. 180'den gelip 100'ü çıkartırsam alfanın o zaman 80 derece olduğunu söyleriz. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre alfa açısı kaç derecedir diye bize sorulmuş. Bakın AD ile DC birbirine eşit. O zaman 40 derece ise burası da arkadaşlar 40 derece olacak. İki iç açının ölçüleri toplamı kendisine komşu olmayan bir dışa eşittir. Burası 80 derece oldu. Dikkat edin, BD ile BC eşit. O zaman burası da 80 derecedir. BDC üçgeninde artık 80 80 daha 160. 180'den 160'ı çıkartırsam alfanın 20 derece olduğunu söyleriz. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. ABC bir üçgen, AB AC'ye eşitmiş. Bakın AB bölümü burada, AC bölümü de burada. CD de BC'ye eşit. Buna göre alfayı arıyorum. 30 dereceyi vermiş bana zaten. 180'den 30'u çıkardım 150. 152'ye böldüm. Burası arkadaşlar 75 derecedir. Şurasının tamamı da 75 ama şu an onunla bir işimiz olmadığı için yazmıyorum onu. 75 dereceyi buldum. BC DC eşit olduğu için burası da 75 derece olur. Alfa ile 75 bütünlerdir arkadaşlar. O zaman alfayı bulmak istiyorsak 180 dereceden 75 dereceyi çıkarmamız yeterli. 180'den 75 derece çıkardım. Alfayı 105 derece olarak buluruz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye bize sorulmuş. Bakın burada AC ile AB birbirlerine eşit olarak verilmiş aynı zamanda. Şuradan başlayalım. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dışa eşittir. O zaman burası alfa artı 30 derece yapar. AB ile BD eşit olduğu için burası da alfa artı 30 derece yapar. Buraya çok dikkat. AB ile, bakın AB ile AC eşit olduğu için burası da alfa kadar olacaktır. Şimdi ABC üçgenine baktık. İç açıları ölçüleri toplamını 180 dereceye götüreceğim. Kimler var? Alfa, alfa, alfa. Kaç tane alfa yaptı? 3 alfa. 3 alfa artı 30 30 daha 60 derece eşittir 180 derece dedik. 60 eşitliğin diğer tarafına attım. 120, 123'e böldüm. Alfa buradan karşıma 40 derece olarak geldi. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. DE ile EC birbirine eşit olduğu için burası da arkadaşlarım 20 derecedir. İki iç açının ölçüleri toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. O zaman burası 40 derece yaptı. AD ile DE birbirine eşit olduğu için burası da yine 40 derece yapacaktır. Dikkat edin, yine aynısını kullanıyorum. İki iç açının ölçüleri toplamı 40 ve 20 derece kendisine komşu olmayan bir dışa eşit olur. 40 20 daha, o zaman burası 60 derece. AD ile AB eşit olduğu için burası da 60 derece. 60 60 120, 180'den 120'yi çıkartırsam alfa da o zaman yine 60 derece olur. Demek ki burası aslında eşkenar bir üçgenmiş de diyebilirsiniz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre alfa kaç derecedir diye bize soruluyor. Değerli arkadaşlarım, bakın eşitliklerimiz var. Burada AC ile AB birbirine eşitmiş. O zaman 50 derece ise tamamı 50 derece olur. Buraya kaç derece kaldı? 30 derece kaldı. Burada da ikizkenar bir üçgen var. 180'den 30'u çıkardım. 150. 2'ye böldüm. Burası 75 derece yaptı. Benzer şekilde burası da yine 75 derecedir ama yazmaya gerek yok. Şimdi ABC üçgenine baktım. İç açıları ölçüleri toplamı 180'dir. 50 derece burada, 50 derece burada. Kaç yaptı? 100. 180'den 100'ü çıkardım 80. Yani burası 80 derece olmalı. O zaman alfayı da arkadaşlar bir kısmı 75 olduğu için 5 derecelik pay kalır. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.